Fiyatlarına yapılan zamlardan sonra fırıncılar zor durumda kaldı. Zammın kendilerinden kaynaklanmadığını belirten fırıncılar bir kez daha un sıkıntısına dikkat çekti.
Temel gıda ürünlerine zamlar sürüyor. Dokunulamamış bir ekmek vardı. O da un sıkıntısı nedeniyle ard arda gelen zamlardan etkilendi. Ekmek fiyatlarının arttığı illerden biri de Diyarbakır oldu. Ancak fırıncılar son zamma rağmen durumlarının iyi olmadığını savundu. Fırıncılar zamların kendilerinden kaynaklı olmadığını dile getirerek unun fahiş oranda zamlanmasına işaret etti.
Geçen ay biz un fiyatlarını, un aldığımız zaman unun fiyatı 170 TL idi. Bugün sabaha kadar da 315 TL oldu. Yani rutin olarak günde 10, 20, 25, yani bunun fırsatçılık olduğunu düşünüyorum. Başka bir izahı yoktur. Çünkü dün mesela TMO açıklama yaptı. TMO'nun açıkladığı buğday fiyatı 2500 TL'dir. Diyarbakır'da faaliyet gösteren fabrikalara buğday vereceklerini beyan ettiler. Ama biz fabrika sahipleriyle görüştüğümüz zaman onlar bu işi yokuşa sürdüler. Şu an un 315 TL'ye yükselmiş, bunun aşağıya inmesini istemiyorlar. Bu açık net bir fırsatçılıktır.
Ta Haziran ayında 2 milyon 250 diye buğday fiyatı açıklandı. 6 ay geçmedi, 5 milyona buğday satılıyor. Çaresi artık bellidir. Bence yani artık yani devlet olarak bence artık buğdayı sadece kendi alacak. Kimseye girmeyecek araya. Sadece Temo'ya satılacak, Temo'dan alınacak. Başka bir şey yok. Yapılacak başka hiçbir şey yok. Tefecilerin eline düşmüş.
Ekmeğe bir zam da Niğde'de geldi. Niğde Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın kararıyla ekmeğe 25 kuruş zam yapıldı. Zamlı tarifeye göre Niğde'de 1 lira 75 kuruşa satılan 200 gram ekmek 2 liradan satılacak. Niğde Fırıncılar Odası Başkanı Murat Yenel, yeni fiyatlarla satışın salı günü başlayacağını söyledi.
Ekmeğe zam değil bu. Sadece onun parasını kurtarmak için böyle bir girişim yaptık.